Şu ana kadar Belarus sınırında
Devlet Bahçeli konuşmasına Rusya'nın Ukrayna işgali hakkında değerlendirmelerde bulunarak başladı. Muhalefetin NATO övgülerini eleştiren Bahçeli, "Fener ışığı gibi emperyalist ülkeleri selamlamışlardır." dedi. MHP grup toplantısında konuşan Devlet Bahçeli, Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı işgal girişimini değerlendirdi. Putin'in Osmanlı'dan Karadeniz'i korudukları sözlerine tepki gösteren Bahçeli, "Daha düne kadar Karadeniz Türk gölüydü, Türk yurduydu.
ülke
Tarihin şahitliğine müracaat edersek kimsenin tarihi hatırlatmasına yüzü yetmez." diyerek konuşmasına devam etti.
ekonomik, finansal ve siyasi yaptırımların peyderpey arttırılması, Rus uçaklarına uçuş yasağı getirilmesi, Rusya'nın saldırganlığına şimdiye kadar engel olamamıştır. Batı sürekli top çevirmiş, yavan açıklamalarla zamana oynamış, otomatik pilota bağlanmış kınama mesajlarıyla durumu kurtardığını zannetmiş, Ukrayna'yı Rusya'nın kucağına ve kursağına teslim etmiştir. Bize göre Ukrayna'nın bugüne kadarki talihsizliği bağımsız kararlar alamamış olmasıdır. Biliyoruz ki Ukrayna'nın işgali yeni değildir. 2014 yılından itibaren sistematik bir kuşatma, planlı askeri operasyonlar, ele geçirme süreci bu ülkeyi rehin almış, felç etmiştir. Kaldı ki Kırım'ın haksız hukuksuz ilhakına hiçbir güçlü cevap verilemediği gibi caydırıcı ve müessir yaptırımlarda da devreye sokulamamıştır. Donbas bölgesi 8 yıldır kaynayan kazan, patlamaya hazır bombadır. Ayrılıkçılığın ve bölücülüğün ana damarı olan Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü yıllardır tehdit eden Donetsk ile Luhansk'ta sözde bağımsızlık ilanları yeni bir vaka da değildir. Yeni dünya düzeni diye hikayesi yazılan, tanımı yapılan çok vektörlü, çok bilinmeyenli, karmaşık denklemin Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında yeşeren adı konmamış bir alver sürecinin mahsulü olduğunu görmek lazımdır. Mazlumların canı ve kanı üzerinden kurulmak istenen küresel siyaset ve strateji dengeleri milyarlarca insanın müşterek geleceğini, dünyanın ekolojik ve ekonomik mirasını, bugüne kadarki ahlaki, hukuki ve vicdani kazanımları uçuruma sürüklemektedir. Başkent Ankara'dan dünyaya göz attığımızda tarihi tecrübelerimizin ışıklarını bu karanlık oyun sahnesine tuttuğumuzda gördüğümüz gerçekler korkunç risk ve tehditlerin vahim boyutlara dayandığıdır. Şunu bir defa kararlılıkla söylemek isterim ki, küresel emperyalizmin dünya tasarımında insan insanın canavarıdır. Türk İslam medeniyetinin prizmasından baktığımızda ise insan insanın canı, cananı, can beraberidir.
Bizi diğerlerinden ayıran bariz fark da burada yatmaktadır. Ukrayna'nın zalim işgali, buna karşı gösterilen nevzuhur ve etkisiz tepkiler, kerameti kendinden menkul yeni dünya düzeni hakkında hepimize ipucu vermektedir. NATO'nun kuru gürültüden farksız taktik açıklamaları üzerine Putin'in Rus nükleer caydırıcı kuvvetlerine yüksek alarma geçme emri vermesi korkunç senaryoların tedavüle girmesini hızlandırmıştır. İnsanlığın bu zamanında nükleer savaş kaynaklı bir dünya savaşı ihtimaline vurgu yapılması küresel vicdanın, küresel adaletin, insan hakları müktesebatının mahvıdır. Dünyanın dehşet verici bir riskle muhatap olması bile felakettir, akıl kaybıdır, demokrasi ayıbıdır, skandal bir hüsrandır. Diğer yandan Rusya